Fark et, düşün, hisset, yaşa.
Burası T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu Güne Bakan programını dinliyorsunuz. Sevgili dinleyicilerimiz, duygularımızı, davranışlarımızı, sorunların kaynağı ve algılarımızı konuşacağız. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar hocamız şu anda telefon hattımızda. Hakan hocam merhaba, Güne Bakan'a hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkürler.
Sağ olunuz, iyi bir gün diliyoruz. Kıymetli hocam, bizler insanlar olarak çok hassasız aslında. Etten kemikteniz ama duygularımız var.
Evet.
Gün içinde pek çok duygu değişimi yaşıyoruz. Bazen güzel bir haber alıyoruz, seviniyoruz. Bazen de çok kötü bir haber alıyoruz, üzülüyoruz, acı çekiyoruz. E, hayatımızda ani değişimler olabiliyor. Bir olay yaşıyoruz, belki de korkuyoruz.
Evet.
Şununla başlamak istiyorum. Duygu ve davranışlarımızın bizim için bir sorun olup olmaması nelere bağlı?
Şimdi e, aslında e, bizim mesela cep telefonu kullanıyoruz, televizyon kullanıyoruz. Bunların her birinde işte belli işlevler için belli e, düğmeler var, belli e, ikonlar var, değil mi? Neyin ne olduğunu bildiğimizde onu amacına uygun kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi insan olarak bizim de bir e, bedensel organlarımız var, bir de ruhsal organlarımız. Şimdi bedensel organlarımız ve işlevleri konusunda kafamız net. Çünkü gözle görülür, elle tutulur. Yani elimizle ne yapacağımızı biliyoruz. Gözümüzle, kulağımızla ne yapacağımızı biliyoruz. Ne bileyim, e, kulağımızla yemek yemeye kalkışmayız hiçbirimiz. Şimdi iş ruhsal tarafa geldiğinde or, orada da aslında benzer şekilde organlarımız var.
Hı hı.
Nedir organla kastettiğim? Algı, düşünce, duygu. Bunlar da bizim e, ruhsal anlamda organlarımız. Fakat bu kısma geldiğimizde belki soyut olduğu için, belki gözle görünmediği için bunların işlevleri, görevleri konusunda e, kafamız çok net değil. Kendi e, hani doğal akışında hayatın bize getirdiği şekliyle onları yaşayıp e, gidiyoruz. Burada zaten kitabın e, ana amaçlarından da birisi veya işte e, danışanlarla yaptığımız görüşmelerde, ruhsal sıkıntısı olan insanlarla yaptığımız görüşmelerde ilk e, bizim e, çalıştığımız şey duygular.
Evet.
E, neden dolayı duygular e, önemli? Duygu bir tür işaret sistemi.
E, dolayısıyla duygunun bizzat kendisinin e, bozuk ya da kötü olması, iyi ya da kötü olmasından çok duygunun işaret ettiği bir durum vardır. Duygular dış dünyada olan olaylar veya iç dünyamızda olan e, olaylara, iç dünyamızdaki olaylar derken örneğin düşüncelerimize bir e, tepki olarak, bir reaksiyon olarak e, ortaya çıkar genelde. Yani e, eğer bir duygu yaşıyorsak bu duyguya yol açan içsel ya da dışsal bir etken olabilir.
Hı hı.
Bazı durumlarda e, biz bunu çok fark edemeyebiliriz ya da o duygu kendi kendine çıkıyor da olabilir. Bir takım biyolojik e, etkenlerle, bilemediğimiz yine içsel etkenlerle. Örneğin e, işte bizim e, psikolojik bozukluklar arasında manik depresif durum dediğimiz bir tablo vardır. Orada kişi bazen kendi kendine e, belli durumlarda bir mutsuzluk, çökkünlüğe girer. Belli durumlarda da neşe, taşkınlık hali olur. Ama orada da içsel biyolojik bir etken e, o duyguyu tetiklemektedir. Şimdi eğer biz e, duyguları e, anla, anlamayı ve değerlendirmeyi öğrenirsek, duygusal e, bozukluk veya olumsuz duygulardan dolayı yaşadığımız rahatsızlık, o duyguların süresi, sıklığı, şiddeti e, azalır. Neyi kastediyorum? Örneğin e, öfke. Şimdi öfke duygusu mesela e, çoğu kere insanın e, daha üzüntüye göre, korkuya göre, utanca göre daha barışık olduğu bir duygudur.
Evet.
E, bu herhangi bir şekilde, herhangi bir ilişkide, herhangi bir durumda öfke yaşadığımızda bizim bunun neye işaret ettiğini önce fark etmemiz gerek. Öfkeli hissediyorsak bu muhtemelen e, etrafımızdan saygı görmek, anlayış görmek, e, diğer insanların e, uygun şekilde davranmalarını istememiz bunlardan e, kaynaklanıyor olabilir. Yani diyelim trafikte birisi önünüze kırdıysa ya da hatalı sollama yaptıysa ya da size yeşil yanarken önünüze geçtiyse öfkelenirsiniz. Bu neyi gösteriyor?
Hı hı, tabii.
İnsanların e, kurallara uymasını, saygı göstermesini e, istediğinizi gösteriyor. Şimdi biz bunu kaçırır da o öfkeyle birlikte, yani bu öfkenin işaret ettiği istek, değer, ideali anlamak üzerinde düşünmek için refleksif bir şekilde biz de o adamın önüne kırarsak ya da biz de o adama küfredersek ya da inip kavga edersek, şimdi istediğimiz şey neydi? İnsanların birbirine saygılı olması, birbirlerinin haklarına saygı göstermesi.
E, peki yaptığımız davranış o öfkeyle birlikte hiç üzerinde düşünmeden refleks şeklinde yaptığımız davranış ne? Biz de onun bize yaptığının bir benzerini ona yapıyoruz. Aslında istek ve idealimizin dışına düşen bir davranış yapıyoruz.
Evet.
Çünkü biz de ona efendim hakaret ettik, küfrettik, önüne kırdık, arabasının önüne geçtik. E biz de aynı şeyi yaptık. Peki bu ne istiyorduk? Biz insanların birbirine saygılı olmasını, haklarına saygı göstermesini. Bizim istek ve idealimize yaklaştırdı mı bizi? Hayır. Karşı taraf da aynı şekilde davranır ve sonuçta o öfke e, bir e, küçük veya büyük bir e, belki de işte yıkıma, faciaya yol açıncaya kadar e, kendisini devam ettirmiş olur ve e, bir yerde böyle bir e, yıkım bırakaraktan işte ya karakolluk olursunuz ya efendim e, ilişkileriniz bozulmaya başlar, öfkeli insan olarak herkes sizden uzaklaşır.
Evet.
E, insanlar e, bu adam ya da kadın işte huysuz der, sizinle ilişki kurmak istemez. Sonuçta bize zarar verir.
Hakan Hocam, bu trafikte öfke kontrolünü sağlayamama vakasının çok kötü bir örneği geçtiğimiz haftalarda yaşandı.
Şimdi
Trafikte bir tır sürücüsü ve yanında motosiklet sürücüsü tartışıyorlar ve tır sürücüsü e, motosikletliyi sıkıştırdı ve kaza yapmasına, hatta ölümüne sebep oldu.
evet, evet.
Maalesef, maalesef.
Düşünün, e, hani bu toplumsal yaşamda da bireysel yaşamda da duyguların anlamını ve işlevini bilmemiz çok önemli.
Çok kötü.
Şimdi eğer kişi bunun farkına varabilse, yani bu öfke duygusu neyi gösteriyor? Ha, ben insanların haklarına saygılı olmasını, birbirine saygı göstermesini istiyorum. O zaman ben buna dönük ne yaparım diye düşünür ve ona dönük bir şeyler yapabilirse e, o öfke duygusu daha sağlıklı bir şekilde e, azalır.
Hı hı.
Çünkü duyguyu ben şuna benzetiyorum. Mesela tat alma duyumuz olmadığında hangi yemeğin tadının hoşumuza gittiğini ya da gitmediğini anlamak gibi bir şansımız kalır mı? Hayır. Yani tat alma duyumuz yok. Bir yemek yediniz. Bu yemeğin tadı hoşunuza gitti mi?
Hayatın tadı tuzu kalmıyor o zaman.
Evet. E, hiç e, cevap veremeyiz. İşte duygu da e, bir kişinin yaşamda neyi istediği ya da neyi istemediğini gösteren bir tür işaret sistemi. Eğer bir işlevi olmasaydı, bizim e, açımızdan önemli bir görevi olmasaydı, e, duygu diye bir fonksiyonumuz olmazdı.
Hı hı.
Bugün için işte bizi e, diğer canlılardan ayıran en önemli özellik nedir? İşte kültür, sanat, dil, medeniyet, efendim sanayi. Yani diğer canlılarda olmayan ve e, bizde olan her şey aslında insana özgü özelliklerimizin bir sonucu. İnsana özgü özelliklerimizden önemli bir tanesi de geniş ve gelişmiş zengin duygu dünyamız.
Bu duygu dünyamızı anlamaya, tanımaya, anlamlandırmaya ve kullanmaya çalışırsak önümüzü açar. Ama onu bir yaşanmaması gereken, olmaması gereken bir şey gibi görür ve e, böyle bastırmaya, baskılamaya ya da refleksif şekilde e, bir takım otomatik davranışlarla o duyguyu kontrolsüzce davranışa döktüğümüzde ise hani o duygular belki de görevini yerine getirmediği için sürer, sürmeye devam eder ve e, hayatımızı olumsuz yönde etkiler. Ama hayatımızı olumsuz yönde etkileyen e, duygunun bizzat kendisi değil. O duyguyu nasıl değerlendirip nasıl kullandığımız, nasıl tepki verdiğimiz, o kısım önemli.
Hı hı. Hakan Hocam, Gandhi'nin söylediği ifade ediliyor bazı kaynaklarda, bazı kaynaklarda da başka birisinin söylediği ifade ediliyor ama çok güzel bir söz. Söylediklerinize dikkat edin, düşüncelere dönüşür. Düşüncelerinize dikkat edin, duygulara dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Nasıl değerlendirirsiniz bu sözleri?
Evet. E, çok güzel bir söz. E, ben de bu söze rastladım. E, Gandhi'ye atfediliyor ama hakikaten e, siz de güzel araştırmışsınız.
Evet.
Gerçekten kim söylemiş?
Evet.
Ama e, çok e, yerinde bir saptama. Bizim çoğu kere e, düşünmemiz gereken şey şu. E, şu anda yaşadığımız hayat bizim yaşayabileceğimiz tek hayat versiyonu değil. Eğer hayatımızdan memnunsak tabii ki e, e, bir problem yok. Ama hani insan hayatından nasıl memnun olur? İnsan yaşamdaki özel hayat, iş hayatı, aile hayatı, toplumsal idealler, bu açılardan istek ve ideallerinin farkındaysa ve iyi kötü kendisi buna uygun bir şekilde bir yaşam sürüyorsa o zaman genelde e, halinden memnundur diye düşünüyoruz. Ama kişi istek ve idealleriyle bağlantısını e, yitirmişse ya da buna uygun bir hayat yaşamıyorsa o zaman genel bir memnuniyetsizlik hali vardır. Şunu unutmayalım, bu lafta da aslında çok e, önemli bir mesaj var.
Hı hı.
E, biz belli sorunlar, belli memnuniyetsizlikler içindeysek hayat tabii ki toz pembe değil, hani bir e, her şey dört dörtlük değil ve olamazdı ama biz acaba yaşayabileceğimizin en iyi versiyonunu yaşıyor muyuz? O e, bize verili olan e, olasılıklar içinde. Verili derken şunu kastediyorum. Belli şeyler vardır ki biz onları e, değiştiremeyiz. İşte e, hangi anne babadan dünyaya geldik, işte kalıtımsal yapımız nedir, beyin yapımız nedir, e, işte içinde yaşadığımız toplum, e, dünyadaki insanlar, insanlığın durumu, küresel ısınma vesaire. Şimdi bizim E, kendi değiştirebileceğimiz kısım, bu az önce saydıklarım hiçbirisi bizim e, doğrudan doğruya kontrolümüzde olmayan ve psikolojimizi de aynı zamanda etkileyen etkenler. Ama bizim bir de kendi kontrolümüzde olan e, kısım var.
Hı hı.
Oradaki e, oyunu, oradaki rolü iyi oynamak asıl olmalı. Yani biz e, eğer e, bir şeylere kafa yoracaksak, enerjimizi sarf edeceksek, değiştiremeyeceğimiz şeylere takılıp bu niye böyle, neden böyle oldu, işte bu benim kaderim mi, ben niye öyle yaptım, geçmişte çünkü değiştiremeyeceğimiz şeyler arasında ve sürekli onu düşünür ve yaşatırsak e, o zaman hani e, aynı memnuniyetsizlikle devam ederiz.
Evet, Hakan Hocam, e, süremizin de yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Son altı dakikamız var. E, bir örnekten yola çıkarak bir soru yöneltmek istiyorum size. E, mesela ben çok kalabalık bir ortama e, çıktım ve bir konuşma yapacağım. Kalbim küt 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 atıyor. Terlemeye başladım, titriyorum, midem bulanıyor vesaire. Ben böyleyim, bir başkası da topluluk karşısında çok rahat konuşuyor. Kendini çok güzel ifade ediyor. Mesela bir ben ben bir bebeğe baktığım zaman e, yüzümde bir tebessüm oluşuyor.
Hı hı.
Başka birisi baktığı zaman o bebeğe belki ağlamaklı oluyor, ağlıyor. E, Düşünce, duygu ve davranışlarımız hangi etkenler tarafından belirleniyor da böyle kişiden kişiye farklılık gösteriyor?
Evet. Çok e, somut örnek üstünden çok daha güzel olacak. E, sorunuz gayet yerinde. Şimdi e, birinci kişi, yani o konuşmaya hazırlanan ve sıkıntılar yaşayan kişinin daha çok odağı kendi performansı, nasıl konuşacağım, konuşabilecek miyim, acaba konuşmam iyi olur mu, acaba konuşma sırasında sıkıntı yaşar mıyım, çuvallar mıyım vesairedir muhtemelen. Ve o zaman da ne olur? Dikkati yapacağı iş ve çevreden kopup kendine odaklanır. Bu da mutsuzluk ve getirdiği gibi aynı zamanda o kaygıyı, heyecanı daha da arttırır.
Hı hı.
İkinci kişinin ise yapacağı iştedir dikkati. Yani ben insanlara ne verebilirim, ne anlatabilirim? Daha çok yapacağı iş ve an, ana odaklıdır. O zaman da iyi hisseder. Yani diyelim ben şu anda bu konuşmayı yaparken kendimi iyi hissediyorum. Çünkü e, sahip olduğum bilgileri insanlara aktaracağım bir fırsat, bir ortam var. Böyle bir fırsat verilmiş bana. Bu ne kadar güzel bir şey. Ben bu sürede neler anlatabilirsem onlara odaklı anlatmaya çalışıyorum. Ha, biz işi zaten böyle yaptığımızda o diğer kafamıza taktığımız şeyler var ya, işte beğenilecek mi, iyi konuşacak mıyım falan, onlar da olur muhtemelen.
Hı hı.
Onlar e, sonuçtur. Onlar bizim kontrol edebileceğimiz şeyler değil. Şimdi burada işte e, kişinin kendisi, dünya ve ilişkilerle ilgili daha önceden e, oluşmuş e, bizim psikolojide şema dediğimiz yapılar, kalıplar, yani ben nasıl biriyim, dünya nasıl bir yerdir, diğer insanlar nasıldır, bu konudaki ön fikirlerimizle E, yaşadığımız ortamın etkileşimi sonucunda ortaya çıkan düşüncelerimiz. Tabii bir diğer boyut daha var. O duygusal tepkilerimizi ve psikolojik şemalarımızı da etkileyen beyin yapımız e, ve bedensel yapımız da var. Bütün bunların e, karışımıyla bir yerde ortaya çıkıyor. Tek nedenli değil. Biz tabii bu nedenlerden bir kısmı dediğim gibi bizim değiştiremeyeceğimiz şeyler ama bir kısmı pekala bizim kontrolümüzde olan değiştirebileceğimiz şeyler. Onları e, geliştirmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye e, çalışmamız gerek.
Hı hı. Vaktimizi de verimli kullanmaya çalışıyorum. Hocam önce olay mı gelir yoksa algı mı?
E, ikisi birden. Bence bu konuda e, hani o mu o mu gibi düşünmemek lazım.
Hı hı.
E, mesela e, diyelim işte e, buzdolabınızı açıyorsunuz. Hiç düşünmeden e, bu hareketi yaparsınız. Yani e, otomatik olarak. Ama diyelim yeni bir şey, evinize yeni bir buzdolabı alındı. Daha hiç kullanmadığınız, orada düşünerek e, açarsınız. Örneğin bazen e, durduk yerde bir duygu gelebilir. Onu çağrıştıran bir şeyle. Mesela bir belli bir olayı yaşadığımız bir andaki hava durumu, e, koku, renk, ışık, nesneler e, farkında olmadan bize o ortamı aslında çağrıştırıp onun duygusunu e, getirebilir. Bazen de doğrudan doğruya hiçbir şey yokken e, evimizde ya bana şu anda bir sıkıntı gelirse gibi bir e, şey de bizi tetikleyebilir. Dolayısıyla orada indirgemeci olmamak gerek. Yani bu sistemler arasında algı, düşünce, duygu, davranış, bedensel tepki döngüsel bir ilişki var.
Hı.
Bazen biri başlatır, bazen diğeri.
Anladım. Peki hocam duyum nedir? Bu terimi biraz açabilir miyiz? E, Duyumdan bahsediyoruz ama tam olarak biz ne olduğunu biliyor muyuz?
Evet.
Ve algımız nasıl işliyor?
Şimdi e, etrafta olup bitenler e, ve bedenimizde olup biten pek çok şey var. Çok çok sayıda. Potansiyel olarak bunların hepsini algılama e, olasılığımız var. Ama dikkatin yönelmesi diye de bir şey var. Yani şu anda bedenimizde ve dışarıda bizim duyu organlarımızla algılayabileceğimiz belki binlerce e, şey var. Biz bunların hepsini algılayamıyoruz. E, algı dediğimizde o duyu organı ile ilişkili bir uyaran oluyor. O uyaran sonucu bir e, fizyolojik e, veya bedensel bir uyarılma oluyor ve biz o e, olayı ya da durumu algılıyoruz.
Hmm.
E, bu tabii duyu organlarımızla bağlantılı. Örneğin e, bedensel bir duyum var.
Bu ham bir şey. Ama biz her bedensel duyumumuzu algılamayız. Algıladığımızda e, farkındalık alanımıza girmiş demektir. E, işte görme algımız var, e, duyma algımız var. Aradaki fark şu, hani duyum dediğimizde ham haliyle e, bizim aslında e, mesela görsel olarak, işitsel olarak e, var olan her şey diyebiliriz. Algılama ise bunlardan bizim dikkatimizi çekip farkındalık alanına giren e, şeyler diyebiliriz. Şu anda bedensel olarak bizim algılayacağımız vücudumuzda dediğim gibi binlerce veya dışarıda binlerce duyum olabilir. Ama bunların hepsi bizim algı dünyamıza girmiyor. O da yine psikolojik bağlantımızla, şemalarımızla ilişkili.
Evet hocam, şu anda sanırım sizin de benim de algımız saatte değil mi?
Evet. <laughs>
Acaba saatimizi tamamladık mı, devam edeceğiz mi?
Evet.
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı.
Aynen. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle haftaya hoşça kalın.
Herkese iyi günler, sevgiler.
Sağ olunuz. Sevgili dinleyicilerimiz, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar hocamız bizlerle birlikteydi. Bu hafta duygularımızı, davranışlarımızı, sorunların kaynağı ve algılarımızı konuştuk. Güne Bakan devam ediyor.